Çocuk yaşta evliliklerin önünü siz açtınız. iki bin on altıda Ensar Vakfı skandalı çıktığında bir kereden bir şey olmaz dediniz. Küçüğün rızası ver diyen kişiyi bu meclise başkan vekili yaptınız. Diyanet üzerinden evlilik yaşını çocukluk yaşına kadar indirdiniz. Ve son yirmi dört yılda on sekiz yaş altında doğum yapan çocuk sayısı beş yüz doksan bin. Bu ülkenin çocuklarını korumaktan acizsiniz. İşçi diye mesemlerde köle gibi çalıştıran siz, okullarda aç bırakan siz, niteliksiz, çağ dışı, ayrımcı bir eğitime mahkum bırakan yine siz. Ya siz bu çocuklardan ne istiyorsunuz sayın milletvekilleri ya? Utanmıyor musunuz diyeceğim ama siz de utanmazsınız, onu da biliyorum. Çocuğa yönelik ihmal, istismar, cinsel şiddet suçunu hasır altı ettiğiniz için bugün bu iş bu meclise kadar uzanmıştır. Evlenin, en az üç çocuk yapın dediğiniz gençlerden beş milyonu ne eğitim görüyor ne de istihdamdalar. Ev gençleri diye tabir edilen bu gençler hayal kuramıyor, umutları yok, evlerine hapsolmuş durumdalar. Ama bütçenizde Sayın Bakan, daha önce de söyledim biliyorsunuz, bu ev gençleriyle ilgili hiçbir çalışma yok, bütçenizde hiçbir kalem yok. Hangi bakan buraya gelse soruyorum. Diyorsunuz ki çalışıyoruz, çalışıyoruz. Ben vallahi utanıyorum, siz utanmıyorsunuz, burada oturmaya devam ediyorsunuz.